Sevgili kardeşlerim, yoldaşlarım, gençlere layık görülen şey sadece bunlar değil. Aynı zamanda Türkiye gençliği bugün cezaevlerinde. Cezaevleri dolduran yüz otuz bin insanın yüzde sekseni otuz yaşından gençtir. Ve bunların on bini siyasi tutsaktır, hükümlüdür. Ve bunların karşı karşıya kaldıkları zulümün haddi hesabı yoktur. Ben bunu sadece gazete haberlerinden bilmiyorum. Bir önceki dönem Cezaevleri Komisyonu'nun üyesi olarak gittiğim bütün cezaevlerinde bunlarla karşılaştım. Orada on yıldır, yirmi yıldır, otuz yıldır, otuz iki yıldır hapis yatanları gördüm. Birer direniş anıtı gibi, birer Buda heykeli gibi metin, cesur orada yatıyorlar. Ama bu bile onları, bu bile onları hükümetin tasallutundan kurtarmaya yetmiyor. Şimdi mahremiyete bu kadar düşkün olan bu hükümet sadece evlerin içerisini değil, bugüne kadar mahrem alan kabul, olarak kabul edilen koğuşların içini de gözetlemek, dikizlemek için oralara kamera yerleştirmeye hazırlanıyor. Niyeymiş? Tunel kazıyorlarmış. Tunel kazmaya çalışmayan bir tane mahkum olmaz. Mahkumun görevi tunel kazmaktır. Cezaevinin görevi bu tüneli önlemeye çalışmaktır. on dört yıl hapis yattım. Görevini tunel kazmak olarak görmeyen bir tane mahkum tanımadım. Çünkü mahkumlar, çünkü mahkumlar ağaçtan, taştan robotlar değil, özgürlük aşkıyla tutuşan insanlardır. Özgürlük uğruna mücadele etmekten daha güçlü ne duygu olabilir? Modern cezaevi hukuku aslında bu arzuyu anlayan, buna göre kendini kuran bir hukuktur. Ama bizimkiler modern cezaevlerinin sadece binalarını TOKİ'ye ya da başka müteahhitleri zengin etmek için almışlar, onları yaptırmışlardır. İçine bildiğiniz bundan kırk yıl önce Gece Yarısı Ekspresi'ndeki sahneler yanında hayal kalacak bir zulmü kurmak için değerlendirmektedirler. Bu zulme isyan eden onurludur. Zulme isyan etmeyen insan değildir arkadaşlar. Bu gençlerin bir an önce serbest bırakılmasını istiyoruz. Barış süreci hakikaten barışla taçlanacaksa cezaevlerinde haksız yere rehin alınmış olan bu gençlerimizin serbest bırakılmasından başka bir yol yoktur. Hayatlarında bir tek gün olsun bir kimseye el kaldırmamış ki aramızda kaldırmış olanlar var. Bir tek kez el kaldırmamış olan bu insanlar, üzerlerinde çakı bile taşımamış olan bu insanlar şimdi Sahte e, tanıkların, gizli tanıkların ifadeleriyle hapislerde yatırılıyorlar. Bir gün önce tahliyenin edilenin bir gün sonra edilmeyenden hukuki ne farkı olduğunu bilmiyoruz. Bu memlekette yazılı hukukun yanında başka bir hukuk var. Düşman ceza hukuku. Yurttaşların bir bölümünün cezaevlerinde ıslah olabileceğini, onların cezaevlerinde tutulmaları için elle tutulur bir neden yoksa bırakılmalarını, yurttaşlarımızın bir bölümünün ise düşman olduğunu, cezaevinde çürütülüp öldürülmesini varsayıyor. Bu yazılı hukukumuzda yok. Ama Yargıtay'ın katalog suçlar diye kategorize ettiği suçlar ve suç isnatlarıyla cezaevinde yatan herkese düşman ceza hukuku uygulanıyor. Halkların Demokratik Partisi'nin iktidara geldiği yapacağı zaman yapacağı ilk iş bu ceza yasasını çöpe atmak ve bu kanunsuz hükümleri uygulayan bütün yargıçları şimdi o düşman ceza hukukundan istifade ettirmek olacaktır. Görecekler o zaman adaletten sapmanın bir cezası vardır. Mahkeme kadıya mülk değildir, mülk de olmayacaktır. Yeni bir toplum, yeni bir cumhuriyet mahkemeleri kadılara mülk etmeyecek. Toplumun adalet duygusunun bir karşılığı olarak işletecektir. Ve o toplumda mahkemelerin yapacağı, devletin yapacağı tek iş adaleti güvence altına almak, özgürlük ihlallerine karşı halkın özgürlüğünün güvencesi olmak ve mümkün mertebe eğitilebilecek herkesi eğitmektir. Doğrusu Adalet Bakanımızdan başlayarak bu eğitime başlamayı çok önemli bir görev olarak görüyorum. İktidarımızın ilk gününden başlayarak bu eğitim başlayacak arkadaşlar.